Umarım zehirlenmeyiz.
Sakin, relax.
Yemek yapmada kötüyüm, tamam mı?
Tamam da sen yapmayacaksın. Ben sana tarif edeceğim, sen yapacaksın.
Her türlü ben yapmış oluyorum. Benim elimden çıkıyor yani.
<laughs> Evet, haklısın o konuda. Arkadaşlar bugün kurabiye yapıyoruz. Değil mi Süheyla? Yapma, patlatacaksın şimdi.
İçinde sert ama sinirlendim.
Nasıl sert? Aa, evet biraz sertleşmiş. Diğer paket aç, o da mı aynı? Babam bugün aldı bunu. Tarihine falan baktı mı? Bir baksana kutuya.
Ee,
Arkadaşlar bu pudra şekeri ama içi galiba hava almış. Gerçi hava almış gibi durmuyor ama sertleşmiş, nem almış galiba.
tarihi yazmıyor.
Kutunun üzerinde bir tarih olması lazım. Nasıl yazmıyor? Her şeyin bir son kullanma tarihi vardır. Bu iki bin yirmi bir Süheyla.
Tamam.
Ben onu gördüm. Hatta şöyle göstereyim arkadaşlar.
Hani ya?
iki bin yirmi bir son kullanma tarihi.
E tamam, ben bunu erittim.
Tam bir yıl var. Tamam. O hazır. Şunu aç. O yumuşaksa onu kullanalım. Arkadaşlar akşam akşam Süheyla ile kurabiye yapıyoruz. Çünkü evde zaman geçmiyor.
Bu yumuşak.
Aç bir kenarından. Ben sana tarifi vereceğim. Sen yapacaksın, tamam mı? Şurada aç.
Bunun içinden mi?
Üzerinde aç ki yırtılırsa içine dökülsün.
Aha.
Ölçülerimiz: doldur pudra şekerini su bardağına. Normal şartlarda bir su bardağı. Kızım koy oraya. Dök. Dök anneciğim, dök dök dök. Bu arada bu kurabiyeyi ben Süheyla'nın yaşındayken öğrenmiştim.
Çıkmıyor.
Hatta Süheyla'dan da ufaktım bu kurabiyeyi öğrendiğimde. Yıllarca yaptım. Sayısız kişiye tarifini verdim. Hep beğenildi. Ama kendim son dört beş yıldır hiç yapmadım. Bıraktım.
Yalvardığımız halde yapmadı, evet. Bunu da itiraf ediyor.
Evet. <laughs> Süheyla bugün yapalım dedi.
Ah.
Birkaç gündür diyor aslında. Bugün yapalım dediğini kırmadım. Yapıyoruz bakalım. Süheyla'cığım diğer paketi aç. Çünkü bu yetersiz.
Neden? Bir, bir su bardağı dedin ama.
Yetersiz anneciğim. Aç aç. Bir su bardağı ama tepeleme bir su bardağı. Ben, e, ölçülerim var ama annelerin de göz kararı var. Bunu unutma.
Tamam ya, tamam.
Aç anneciğim. Doldur iyice sen. Ben sana dur diyene kadar boşalt.
Bir dakika.
Bu arada siz de bakın arkadaşlar. Annelerinizle birlikte yapabilirsiniz. Süheyla'nın eli kapatıyorsa da. Dök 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 dök.
Anne dökülüyor.
Doldur doldur. Eminim eminim. Sen doldur.
Korkuyorum ya. Emin misin?
Korkma korkma. Pudra şekeri o, yağ değil. Tamam.
E bardak boşa gitti desem böyle de dökerim ben yani.
Kızım o ne bileyim ben onun öyle olacağını. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bolca tepeleme pudra şekerini döktük. Ölçü bu. Şimdi buna bir çay bardağı gelecek şekilde sıvı yağ.
Ona.
Onun üzerine tut yine.
Bir şey soracağım. Bir çay bardağı gelecekse neden su bardağıyla yapıyorsun?
Göz kararı. Neden iki tane bardak bulaşık edeyim?
Benim göz kararım yok. Benim göz kararım yok.
Ben sana dur derim.
Of anne uğraştırıyorsun bizi ya.
Ben sana dur derim.
Devam, devam, devam.
Elim titriyor.
Tamam. Hı?
Emin misin ya?
Tamam. Eminim, eminim.
Umarım sonucunda taş elde etmeyiz.
Dök. Hatırlatırım. En az yirmi yıl yaptığım bir kurabiye.
<laughs> Tamam. Bu kadar mıydı bu?
Tamam, o bardağı lavaboya koyabilirsin. Hemen git gel.
Kullanmayacak mıyız?
Hayır, onu bir daha kullanacağız.
Ben her şeyde bunu kullanacağız sanıyordum, karıştıracağız falan.
Bir tane de yumurta kır. İçine kabuk atma lütfen. Tamam. Yumurta da tamam.
Kabuğunu da atabiliriz.
Heh?
Yok bir şey.
Şimdi paket yağımızı aç.
Peki.
Dökmeden hemen şu yağı alalım. Bir saniye.
Nasıl bir taşıma şey?
Arkadaşlar yağı Süheyla'nın elinin altından alalım. Hadi bakalım. O yağı biraz önce mikrodalgada yumuşattım. Oda sıcaklığına getirdim. Dikkat et.
Abim sıvı bu sıvı bu deyip durdu.
Hı hı. Kenarından pudra şekerini havaya tozutmayacak şekilde düzgün.
Hayır, düzgün atıyorum işte, şöyle yapacağım.
Kızım onun üzerine değil, yumurtanın üzerine koy ki havaya fışkırmasın pudra şekeri.
Bu da kaldı bu.
Evet, çünkü mikrodalga eritmiş onu. Elini sürme bence şimdi. Bir tane kaşık alabilirsin.
Hallettim. Bunu atıyorum. Lazım mı? <laughs> Değildir artık yani.
Yağ paketini yıkayıp kullanırız. Neden attın çöpe? Lazım mı ne ya? Gel şuraya.
Paşaya mı? Elbise mi dikeceğim paşaya, ne yani?
<laughs> Arkadaşlar şimdi bunu güzelce yoğuracağız.
Ne şimdi? Yoğurabilir miyim?
Normalde ben bunu yoğururum.
Bu niye?
Eriyene kadar, o sonra. Ama bugün
<laughs> Bana öyle bakma.
<laughs>
<laughs> Havlu sonuçta kullanmam gerekiyor.
yağ sürdü havlumu. Ona bakıyorum, sessiz kaldım. Bugün makinayla yapacağız. İyice ezeceğiz. Ondan sonra size döneceğim nasıl kıvam olduğunu. Ne oldu?
Çok güzel kokuyor. Bunu parmakla yiyebiliyoruz mu?
Evet, çünkü o kakao. Arkadaşlar bu kakao.
Bunu parmakla yiyebilir miyiz?
Yiyemezsin, öyle tadı yoktur. O şekerlenince tatlanıyor. Çikolata olduğu için içeriği. Çikolatayı bundan yaptıkları için. O yüzden öyle güzel koktu.
Kaşıkla yiyesim geldi. Çok güzel kokuyor.
Arkadaşlar kurabiyemizin biraz önceki koyduğumuz malzemeler e, robotta bu şekilde oldu. Çok kolay, iki dakikada oldu. Ben onu saatlerce elimde uğraşmak zorunda kalmadım. Şimdi diğer malzemelerini katalım Süheyla'cığım.
Buna mı? Direkt hepsini katıyorum.
Evet. Şurada bir dilim limon suyumuz var. Açılmış olan şeyi koy onun içine.
Şeyi.
Karbonatı. Karbonat değil de kabartma tozu arkadaşlar.
Şeyi.
Bir an için evet. Hepsini koyabilirsin. O iki çay kaşığı anca gelir. Normalde iki çay kaşığı katılıyor arkadaşlar.
Bakın.
Çok güzel bir görüntü. Karıştırabilir miyim?
Evet, şunu, onu çay kaşığıyla karıştır, erisin. Tamamdır.
Erimedi ama.
Heh.
Erimedi tam. Tam erimesi gerekmiyor mu?
Tamam, o yeterli. Onu şimdi güzelce bunun içine döküyorsun. İyice kaşıkla sıyır, dök. Dök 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 dök. Çok güzel koktu, değil mi?
<coughs> Kakaoyu beğenmeyip bunu mu beğendi?
Limon. Kakaonun kokusunu biliyorum zaten. Limonla karbonat güzel koktu. Ka- kabartma tozu.
Hayır, soda gibi kokuyor.
Tamam. Yeterli.
Soda olabilir ya. Neyse.
Şimdi önce normal unla yoğuracağız.
Ne?
Sonra bir kısmını ayırıp kakao katacağız.
Topluca kakaolu yapamaz mıyız?
Olmaz, toplucu olmaz. Farklı farklı.
Vanilyalı kimse yemiyor.
Arkadaşlar bu arada çok fazla malzemeye gerek yok. Başta gördüğünüz bir tane yumurta, bir paket büyük şey katı yağ, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı da tepeleme pudra şekeri. Süheyla'cığım şimdi un koy biraz. Unu elemene gerek yok, unumuz temiz.
Ya niye elek çıkarttın o zaman?
Onu kakao için getirdim. Kakao biraz nem almış. Topak topak içi, o yüzden. O şekilde aktarma istersen. Ee, bir tane büyük kaşık al, kaşıkla koy.
Neden ama?
Ben sana göz kararı dur diyeceğim çünkü. O olmaz. O kaşık değil. Kaşık olanı al.
Elime bu denk geldi.
Kaşık olanı al. Gel. Onu dökmeden üç, üç kaşık koy.
Aa! Tepeleme mi?
Dikkat et, dökme.
Böyle mi?
üç kaşık koy. Unu ölçmüyoruz arkadaşlar. Çünkü ben göz kararı yaptım yıllarca. Süheyla'ya da o şekilde göstereceğim. Ama siz olursa ona göre yaparsınız. Kulak memesi yumuşaklığı kıvamında olacak. Koy kızım koy.
O nasıl bir tabir?
Öyle denilir, koy. Anneler öyle der. Koy koy koy. Şimdi onu güzelce yoğur. Ben sana e, buradan yardımcı olurum.
Demek kelimelerin ne?
<laughs> Hadi bakalım.
Çok zor.
Hadi yoğur.
Çok zor ama.
Ne zor. Zor olur mu? Yoğur. Kurabiye isterken düşünecektin onu. Yavaş, sakin sakin. Yedir o onu. O onu sırf yağ olduğu için yiyecek o unu. Hadi hadi.
Anne.
Kızım unu yedirsene, unu böyle yavaş. Heh. Kenardan ta- taşırmadan. Aferin aferin, güzel güzel devam.
Çok kötü hissettiriyor.
Neden?
Ne bileyim, normal hamur yoğurmak daha kolay.
Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu da demek oluyor ki üç kaşık çok az geldi oluyor. Şimdi ben buradan Süheyla'ya takviye yapacağım.
Daha çok güzel.
Yeme! O yağ.
Ne olacak?
Al bir kaşık. Bekle. İkinci kaşığı da vereceğim. Arkadaşlar sol elimle hareket ediyorum şu an. Sol elimle.
E ben sola ben bir şey diyor mu?
Sen solaksın.
Ama ben ikisini de kullanıyorum. Ben sizin gibi miyim?
Yavaş yavaş sakin. Kızım çiğ köfte yoğurur gibi değil.
E?
Düzgün yoğur.
Sen böyle yapıyordun. <laughs>
O hamur. Bu şu an kurabiye hamuru. Sertleşti mi?
Hayır.
Bence biraz daha koymamız lazım. Çünkü elinden ayrılması lazım artık. Elini bırakması lazım.
Ama daha çok yapışıyor.
Elin çok mu sıcak? Eritiyor mu?
<laughs> Anne o ne öyle?
<laughs>
<laughs> Elim çok sıcak. Eritiyor mu? Mikrodalga mıyım ben?
Arkadaşlar Süheyla bayağı bir uzun sürecek gibi. Hamuru bitirip öyle deniyoruz.
Elim acıyor.
Aa.
Çok yiyesim var. Ne olur yiyeyim.
Ya dur.
Aynı tadı veriyor kız kurabiyeyle.
<laughs> Arkadaşlar Süheyla hamuru yoğurdu, ikiye ayırdı.
Evet.
Burada gördüğünüz gibi hamur, ben de ellerimi yıkadım. Bu şekilde. Yani kulak memesi yumuşaklığı kıvamında. Kızım normalde öyle denir, gülme.
<laughs> Ama çok komik.
Bakın. Çünkü daha sert olduğu zaman kurabiyeler yarılır. Deyip durma. Çiğ çiğ. Hadi. Buna şimdi bence bir, bir tane yeter gibi. Bir çorba kaşığı kakao.
Tamam.
Dikkat et, dökme. Çok biraz o. Çok acı olur. Tamam. Onu hamurun üstüne ele. Hı. Elimde yağ oldu. Sileyim bari.
Bunlar ne? Kakao taşı mı?
Ez ez kaşıkla onları. İşte dedim ya şey olmuş diye. Biraz nem almış. O yüzden o şekilde olmuş. Tekrar ele akar onu.
Yutkunurken konuşmak nasıl bir yetenek?
Yutkunurken değil, hıçkırık tuttu.
<laughs>
Arkadaşlar ben normalde diğer insanlar gibi değilim. Gün içinde ara ara sık sık hıçkırırım. Neden olduğunu bilmiyorum.
Ve bir kere hıçkırıp bırakır.
Yıllardır böyle. Bir kere hıçkırırım gider o da. Sebebini hala bilmiyorum yani.
Ya bir dur, eritiyorum.
Vur vur vur, eline dökülür o. Hı, aferin aferin aferin.
Böyle dersen hevesim kaçıyor. Şey gibi hissediyorum kendimi. Birinci sınıf çocuğuna el iş kağıdıyla boyama öğretiyorsun.
Süheyla.
Ne var?
Şimdi onu yoğurman gerekecek.
Şunu bence al. Döküyordum.
Tamam, sakın dökme.
Bunu
Kakaoyu temizlemek bir işkence oluyor.
yeriz.
Onu ne yapalım? Şu peçetenin üzerine koy. Ee, tekrardan kakaosu az gelirse hı, tekrar eleriz. Yavaş yavaş kakao uçuyor çünkü. Tek elinle yap. İki elini bir bandırma.
Tek elle zor.
Onu ona güzelce yedir şimdi. Yiyecek o onu, devam. Biraz önce onu da yedi farkındaysan. Ona da öyle yapmıştın. Devam devam devam. İşte gayet güzel.
Bu arada arkadaşlar size bunun için kalıp göstereceğim.
Annemin yıllık kalıpları.
Şu benim, e, kaç yıllık vardır? Rahat yirmi beş yıllık vardır. Bu, e, bunlar için yapıldı.
Sen yirmi yıllık evlisin.
Evlenmeden önce almıştım ben onu. Annem almıştı. Hatta yaptırmıştı onu benim için.
Ne, hangisini yaptırdı?
Bunlar hazır kalıp, bildiğimiz pasta kalıpları.
Hangisini senin için yaptırdı?
Bunu.
Ciddi onu yap.
Çünkü o zamanlar yoktu bunlar. Sonradan çıktı. Şimdi her yerde bulabilirsiniz. Ama bunun bilmiyorum ya. Yıllardır benim için özel bir yeri var. Evet, hatta, hatta kendi nişanımın kurabiyelerini yapmış insanım ben bununla.
<laughs> Çünkü senin için yapıldı.
Sor babana, sor.
Baba! Buraya gel. İşkence görüyorum.
Ah, çok güzel oldu değil mi? Yiyip durma şu hamuru.
Yemek ister misin? Tadı çok güzel.
Biraz daha sanki kakaoya ihtiyacı var gibi Süheyla'cığım.
Çünkü tadı vanilyalı gibi.
Çek.
Dur açayım mı önce bir?
Tamam, aç.
Koy.
Hı. Buna bir yarım kaşık daha katalım. Bu arada kakaoyu ne kadar çok katarsak un etkisi yapıp sertleştiriyor. Haberin olsun.
Tamam.
Tamamdır, o yeterli. Onu güzelce ez, ele, ondan sonra yedir ve kurabiyeleri yaparken görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Ne?
Evet arkadaşlar. Şaka bir yana başlıyoruz. Hamurumuz bu şekilde. Daha önce de göstermiştim. Kakao da bu şekilde oldu. Süheyla hatta yapmaya başladı bile. Hı. Şimdi biraz önce gösterdiğim kalıpla şekil veriyor. Süheyla bir görsek. Birisi bu. Nasıl yaptı? Savaş yapıyor. Savaş!
Parmaklarıma, parmaklarıma sıkıştı, benim suçum değil.
Parmakların ikisinin bir işine. Baş parmağınla iteceksin içindekini.
Ama ikisini gerekiyor.
Tamam, o yeterli. Çok doldurmuyorsun. O dibindeki yeterli. Hadi öğreneceksin. Biraz mesafeli olsunlar çünkü içinde kabartma tozu var biliyorsun. Evet. Kurabiyeler bu şekilde olacak. Süheyla Şef'ten. Hepsini aynı boyda yapman gerekiyor.
Niye öyle bir kural mı var?
Evet.
Ne gerek var?
Düzenli olsun, güzel olsun. Giderek küçülüyor.
<laughs> Dur, onun devamını yapabilirim.
Korkuyorum. <laughs> Olmaz öyle. Onun içinde kakao var.
Ben kattım. Bak. <laughs>
Tamam, onun arkasına biraz daha beyaz koy, karışık olsun. Beyaz koy içine.
Bayağı karışık oldu.
Tamam, o olmaz o. Çok küçük. Koysana kızım, korkmasana, sen yapamıyorsun. Tamam, koy kızım, koy.
Umudumu kırma, vallahi yapmam giderim ha.
Kurabiye kurabiye olalı böyle çile çekmemişti.
Anne ya!
Per, adı artık oldu perişan kurabiye.
Bence güzel oldu.
Tamam. Hamuru döküyorsun. Arkadaşlar.
Benim gibi beceriksizseniz kurabiye yapmayın. Yoksa evden atılırsınız.
Evet. Atılmazlar ama.
Düşmüyor ki ama benim suçum ne?
<laughs> Tamam tamam, güzel oldu.
Gülme bana. Sen sanki ilk başta professionaldın yani.
Arkadaşlar ben en iyisi Süheyla'ya yardım edeyim. Bu iş böyle olmayacak.
Etme istemiyorum.
Resimlerde görürsünüz artık kurabiyenin nasıl olduğunu. Ama kurabiye gerçekten çok güzel bir tarif. Kesinlikle uygulayın. Hem malzemesi kolay, az, hem de yapımı, lezzeti çok güzel. Hazır pastane pastası gibi, kuru pastası gibi oluyor.
Bu ne ya?
Evet.
Hazır pastane pastası, kuru pastası.
Pastanelerde hani kuru pastalar var ya.
Kurabiye onun adı.
Kuru pasta deniyor.
Kurabiye işte. Falımızda çıktı bir şeyler. Bu ne? Hiçbir şey benzemedi ki bu.
<laughs> Arkadaşlar kurabiyelerin son durumu. <laughs> Şimdi Süheyla'ya yardım ettim. Zaten şekillerden belli oluyor ama fena değil. Bakın şunlar son olanlar. Şu son yaptıkları bunlar. Onlar bayağı bir değişiklik oldu. Amaç bunlar gibi şekillendirmekti. Ama sonuç bu.
Paşa.
<laughs> Bu arada bunları Süheyla yaptı. Burada gördüğünüz tepsidekileri Süheyla yaptı. Şunlar ilk yaptıkları ama sonrakilerde bakın ne kadar ustalaştı. Evet, ilkle sonlar. Gayet güzel oldu.
Şöyle bir şey var. Ben burada sanatımı konuşturdum. Hepsinde aynı şekli vermişsin. Ben burada paşayı yarattım. Denizin kenarında oturan adam var. Sonra göl var. Bilmiyorum.
Ama şimdi arkadaşlar bu bir gerçek.
Tamam.
Süheyla haklı. Şuradaki şekli seçebiliyor musun? Sanki burada bir kartal var.
Paşa. Bak şurada bir adam var, gördün mü oturan? Eli başında.
<laughs> Ben göremesem de ama şuradaki bir adama benziyor. Evet. Şapkalı bir adama.
Gözlükleri olan. Evet.
Çeşit çeşit. Süheyla bunların üzerindekileri her şeyi şekli bir şeye benzetmeye çalışıyor.
Çünkü benziyor.
Ellerine sağlık kızım. Hadi pişirelim.
Aha! Kesin zehirleneceğiz. Çünkü ben yaptım.
Hamurunu yedin. Sen zehirlenmediğine göre biz de zehirlenmeyiz.
Son kalan hamuru yedim dedim.
Karantina kurabiyeleri pişmeye gidiyor.